Loser kadınlar. Bir de erkeklere askıntı olarak yaşama mesleğinin icrasında başarısız olup da başarısızlıklarından dolayı sürekli erkekleri suçlayan loser kadınlar vardır. Erkeklere türlü çeşitli tuzaklar, kapanlar kuranlar kendileridir ama nedense kapanlarına düşmeden peyniri yiyip giden fare gibi düşündükleri erkeklere karşı büyük öfke duyarlar. Onlara göre yemi yediysen hayatını teslim etmelisin, öyle kapana düşmeden kurtulup gitmek var mı diye serzenişte bulunurlar. Ama olaya erkek tarafından bakılırsa erkekler de haklıdır. Tamam peynir tatlı ama hayat da tatlı. Peyniri yedim diye hayatımı teslim edemem kusura bakma. Onlar da olaya böyle bakar. Ama kadınlar bu durumu kabullenemez işte. Olaya sadece kendi menfaat perspektiflerinden baktıklarından kendi menfaatleri olsun da erkekler isterse ölsün zihniyetindedirler. Halbuki kendi emellerine erişmek için erkekleri sıraya dizen, bir asil iki yedek sistemiyle oynayan ya da iki erkeği tandem olarak kullanıp sonrasında iki ya da üç potansiyel sevgili adayı ile gün olur onların da sırası gelir diye ilişkilerini sıcak tutan, dolayısıyla çok ihtimalle oynamayı seven kadınlar çoktur. Buna kredi kartlarımı, borçlarımı, şuna ev kiramı ödetsem öbürü de geçimimi sağlasa şeklinde tedarik ardelini oluşturmaya çalışan, bunu yaparken de yüzüne gözüne bulaştıran, hem kendisinin hem de başkalarının başına dert olan, bela açan kadınlar da az değildir. Ya da kendileriyle beraber olacak erkeğin geçim masraflarını karşılamasını şart koşarken bu geçim masraflarının kapsamına giyim, kuşam, yeme, içme, gezme, tozma, barınma, güzellik ve kişisel bakım harcamaları da dahil eden, dolayısıyla aylık işletme maliyeti ayda iki bin doları bulan kadınlar vardır. E böyle bir maliyet üstlenecek adam gibi adam da olmadığından yakınıp durmalarına sıkça rastlanır. Ya da beraber oldukları adamı bu rakamın yarısını bile karşılayamıyor, işe yaramaz, şerefsiz diye nitelendirebilirler.